Erzurum'un Karayazı ilçesinde üretilen bal, Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda Kontrol Laboratuvarlarında tahlil edildi. Balın olgunluk ve saflık seviyesini gösteren prolin değeri 850 çıktı. Anzer balına yakın saflıktaki Karayazı balının tescil edilmesi için harekete geçildi.
Anzer balı 1200, 1220, 1250 prolin civarında. Bizim Karayazı ilçesinde bir lokasyondan aldığımız balın prolin değeri 800-850 prolin değerinde çıktı. Yani bu da demek oluyor ki Anzer balına yakın kalitede bir bal üretimi merkezi aynı zamanda Karayazı ilçemiz. Biz bununla alakalı inşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda bir Karayazı balına coğrafi tescil işareti kazandırmak suretiyle inşallah bir Karayazı balına bir kimlik kazandırmış olacağız.
Karayazı ilçesinde sezonda ortalama 200 arıcı 30 bin kovanda üretim yapıyor.
İlçemizde mukim 60 arıcımız var. 60 arıcımız toplam yaklaşık 6000 kovanla arıcılık faaliyeti yürütmektedir. Yaz aylarında dış ilçelerden, dış illerden gelen göçer arıcılarımızla beraber bu sayı 200 göçer arıcı, toplamda da 30 bin kovanla arıcılık hizmetleri yürütülmektedir. Bu da mevsimden mevsime değişkenlik göstermekle beraber ilçemizde yılda 800-900 ton bal üretimi yapılmaktadır.
Bal üreticisi Harun Bahtiyar, yüksek rakımda zirai ilaçlardan uzak bölgede arıcılık yapıldığından bal kalitesinin yüksek olduğunu söyledi.
Balı da Karayazı'nın her yere göre çok daha verimli, daha kaliteli. Rakım olarak yüksek olduğu için zira ilaçların kullanılmadığı bir yer burası. Mesela asfalt yok, ilaçlama yok, tarla yok, hiçbir şey yok. Çiçek olarak da zengin olan bir yer burası. Yani her çeşit çiçek var burada. Geven var, kekik var, üçgül var. Yani daha ismini sayamadığım çok çiçekler var burada.